Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aynaya bakmadan makyaj yapma challenge yapacağız. Ekstradan da arkadaşlar ne hangi malzemeyi kullanacağımızı kağıtlardan öğreneceğiz. Yani en son fondöten de çıkabilir. Öyle bir şey de olabilir.
Evet. Bakalım video sonunda kim Picasso olacak? Karar vereceksiniz. Kim başlasın? Taş, kağıt, makas yapalım.
Ee, kaybeden mi kazanan mı?
Kaybeden.
Fark etmez ki, aynı anda da yapabiliriz.
Yo, hayır. Kaybeden başlasın.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Çek hadi.
Küçücük kağıtlarda ya.
Olsun.
Çok küçük kapmış. Su geldi elime. Fondöten geldi.
Fondöten tamam.
<laughs> Çok şanslıyım.
Sırada. Tekrar atalım içine onu.
Hiç bakmadan yapacağım.
Tekrar içine atıyorum çünkü bana da çıkabilir.
Evet, sana da çıkabilir.
Sana aynısı çıkarsa çıkartırız onu o zaman.
Sen de şu an çek şimdi kendininkini. Ben alnıma sürmüyorum.
Gloss.
Ee, istediğini seçebilirsin şunlardan. Şu üçünden. Birini seçeceksin.
Onlar de çok güzel görünüyor ama. Ay, pembiş pembiş olsun.
O rengi pembe değil ama. <laughs> Sadece öyle gözüküyor yani.
Şeffaf.
Evet, şeffaf. Bu aslında rujdan sonra sürülüyor.
Olsun.
Şanslısın yani. Şans, şanssızsın. Geri koy, bana da çıkabilir çünkü.
E pekala bu şey. Sabaha kadar sürer mi fondötenin? Biraz da böyle seri ol.
Emin olmak için şey yapıyorum şu an. Ama birazcık da şundan da dağıtayım. Ben gökkuşağı. Hah, tamam. Eminim şu an. Çekiyorum.
Çek bakalım. Bunun tadı iğrenç be.
Anne yedin mi? <laughs>
Geliyor, tadı geliyor ağzıma.
Bana yine fondöten çıktı.
Tamam, sen at yeniden çek.
Değiştireceğim. Bana niye böyle fondöten sevdası var benim elimin sanırım. İnşallah hep böyle sırayla gider. Nereden açılıyor be? Açamadım ki. Far.
Evet.
Hmm, <laughs> değişik olacak. Ee, şu renk çok güzel geldi.
Aa, onun fırçalarını getirmemişim. Neyse elimize de yapabiliriz.
Olsun, elimize daha güzel oluyor zaten.
Attın mı içine? Ben de çekiyorum bu arada.
Aha. İnşallah güzel sürüyorumdur.
Kapatıcı.
O da nerede bakayım? Şunun altında kaldı. Ha, oy. Bana bak. Bana bakarak yap. Göz altıma sürüyordum yanlışlıkla ben de senden gibi. İnşallah güzel oluyordur. Hiç emin değilim şu an arkadaşlar. Gözüme de kaçtı zaten.
Bence oldu.
Bakın.
Tamam. Ben seni beklemeyeceğim. Sen çıkardığı kadar yap.
Tamam.
Çünkü ay, ben de aynı çıkan olursa atacağım. Gelin makyajımızın yine kapatıcı.
Ee, onu ben yapmadım ama yine at o zaman. Yine çek. İyice karıştıralım şunları da ya. Attıktan sonra bir karıştır.
Far. Okey.
Bana, bana da fark eder. O farı kenara ayır.
Şimdi bu artık çıkartalım.
Evet, ben de yaptım çünkü.
Şöyle belirgin bir şey olsun değil mi? Şeyimiz e, belli olması için.
Yani evet. Evet.
Ay, siyah da olmaz ama ya. Ama ben biraz böyle parlamak,
Highlighter geldi. Aa, hayır.
par, şey biraz şöyle parlamak istiyorum. Şöyle apaltın olsun.
Ne seçtin acaba? Hangi rengi seçtin?
Şu.
Bana highlighter geldi. Bu normalde aldıktan sonra sürülüyor. Çok saçma olacak şu an. Aa bir dakika, ben hemen highlighter fırçamı alıp geliyorum.
Ben de şöyle bol bol süreyim. Güzel olayım. Bence rengi biraz az oldu gibi. Bunu biraz siyahla karıştıralım. Tamam mı? Şu siyah hafif şöyle. Hafif bunu şöyle siyahla karıştıracağım da biraz renk, renk katalım biraz.
Ben tüm kutuyu getirdim. Şöyle ihtiyacım olursa.
Biraz renk kattım.
Ne yaptın?
Biraz renk katıyorum.
Ay kolum.
Bir şey söyleyeceğim. Birbirimizin yüzüne de bakmayalım, tamam mı?
Tamam, en son.
Sonunda nasıl bir şey olacak öyle karar verelim. Şimdi sanki böyle aynaya da bakıyormuş da çok harika bir makyaj yapıyormuş gibi yapacağım.
Tamam. Ben sürdüm yani.
Ben de sürdüm. Bence çok güzel oluyorum ya. <laughs> Birbirimize bak, pardon, birbirimize bakmayacağız.
Tamam, bakmıyoruz.
En sonunda nasıl olacağına karar ver. Ben de çekiyorum.
Ben nasıl gözüküyorum acaba? İnşallah komik gözükmüyorumdur.
Fondöten.
O zaman onu çıkar artık. Ben de yaptım.
Bunu çıkardım.
Allık. Tam ters geldi bana da ya. İlk önce highlighter geldi, ondan sonra şey. Tabii ki benim aldığım bu. Çok ahım şahım bir şey bu. Çok güzel arkadaşlar. Ama şimdi farla da uyumu asla olmayacak ha. Ama yapacak bir şey yok yani zaten. Pes pembe oldum arkadaşlar. Sana allık çıkmış mıydı?
Yok. Allık sürmedim ben. Çekiyorum.
Hı hı.
Çekiyorum. Çektim.
Ben elle bakıyorum şu an sadece.
Ruj. Gloss'un üstüne ruj harika olur.
Anne onu neden kenara attın? Onu ben bana daha çıkmadı.
Aa, sana çıkmadı, pardon. Ay, o zaman bu kıpkırmızı olacak. Dur ben şu biraz şöyle bir bana yakın kahve tonunda bir şey olsun.
Ben farımı kahve yaptım. Şu anda pes pembe olacağım. Bir tık saçma olacak ama. Aa, burnuma yapmayı unuttum arkadaşlar. Olmazsa olmaz.
Evet. Çekiyorum.
Annem kaçıncıyı yapıyor?
Çekiyorum. Sen çok yavaş yapıyorsun çünkü.
Evet.
Aşırı dudak kalemi. Oo.
Şey, şu Emily.
Şu. Emily.
<laughs>
Bunun da bunun ucu şey olmuş ya.
Bitmiş mi?
Evet, çok güzel değil acaba. Yine de şöyle.
Açalım istersen hemen iki dakika.
Yok.
Pıtı. Ben öyle yapamam ama.
Yapabilirsin.
İnşallah. Yalnız anne sana da gloss e, şey ruj ve en son dudak kalemi.
Evet.
<laughs> Tam tersi olması lazımdı.
Ben hızlı makyaj yapıyorum. Nil her zaman böyle yavaş yapıyor yalnız makyajı.
Evet.
Her zaman.
Highlighter.
Al canım. Şu beyazı sürüyorsun. Allık gelmedi değil mi sana? Kaçıncı soru soruyorum acaba? Ruj.
Gelmedi. Şöyle şuralarıma highlighter.
Ruj. Bunu istiyorum ya.
Şöyle
Bu içimden geçti. Bu benim favori rujum bu arada. Çok seviyorum. Ay dişime geldi.
oldu. Yine çekiyorum. Sen tekrar burayı mı atıyorsun?
I-ı. Her şuraya attım evet ben ruju.
Ruj ben de sürmüştüm.
<laughs> Gelirse atarsın.
Dudak kalemi ben sürdüğüm için şey yapıyorum. Ee, eyeliner. Bu harikasın.
Çok güzel olacak.
Hı, bunu muhteşem çekerim şimdi işte.
Aa, birbirimize bakmıyorduk, doğru, bakmayalım.
<laughs> Olmuştur herhalde.
Sürdüm. Şimdi çekiyorum. Ben bayağı yavaş yapıyorum makyajı.
Evet.
Normal, normalde de ama böyleyim ki ben. Aç artık. Ruj. Zaten sürmüştüm bir dakika.
Bence bu kadar yani.
İnşallah kızarık duruyorumdur yani.
Şimdi tekrar çekiyorum. Benim makyajım bitecek. Nil hala şey, ben her şeyi sürdüm. Allık sürmedim.
Gloss. Ah, sonradan geldi yani.
Highlighter. Sen de yaptın mı?
Gloss sana geldi mi? Evet, yaptım.
Tamam. O zaman bunu çıkartıyoruz. Gloss da yaptım.
Gloss yaptın değil mi sen?
Tabii ki de.
Tamam.
Tekrar.
Benim favori şeyim arkadaşlar. Kamera nerede? Ben şu tarafta.
Eyeliner çekmedin değil mi sen?
Hı hı.
Ama ben çektim.
Çekmedim. Ben çekmedim.
Aa, ne oluyor? Dudak kalemi de yaptım. Sen onu da çekmedin.
Hı hı.
Benim makyajım bitecek. Çok hızlı ve seri bir şekilde makyaj yapıyorum. Kapatıcı da yaptım ben. Gerçekten sen aşırı yavaş yapıyorsun ya Nil.
Ben normalde yarım saatte yapıyorum arkadaşlar makyajı.
Allık. Nil çok şükür.
Bir daha hızlanmış bir halim yani bu. Öyle düşünün. Normalde yarım saatte yapıyorum.
Allık. Ben bundan sürmek istiyorum allık.
Peki. Kapatıcı geldi. O kadar aldıktan sonra. <laughs> Kapatıcı yapmıştın değil mi sen?
Hı hı.
Tamam tamam. Sana fondöten geldi mi? Evet geldi.
Evet.
Doğru.
Fondöten de yaptım ben.
<laughs> Cevap vermiyorsun. Böyle hala. İnşallah bembeyaz olmam arkadaşlar.
Tamam. Ben var ya maskara yapmadım sadece rimel.
Rimeli koyduğuna emin misin sen?
Aa, ben rimeli yazmamış olabilirim.
Öyle mi? O zaman en son tam rimel sürüyorum ben. Makyajım bitiyor.
Aa, İnşallah bembeyaz yapmamışımdır. Bir tık fazla sürdüm gibi <laughs> geldi. Sen bakma bana canım. İyice emin olmak için bu kadar zaman harcıyorum. Hiç de bu arada bence süremedim yani. En son bir de fırçayla üstünden geçiyorum.
Altlarını sürelim.
Ay.
Hı. Ay taşırdım ama farkındayım. Etime değdi. Yapacak bir şey yok. Benim makyajım bitti.
Ben bakabilir miyim sana?
Bana bakabilirsin sen.
Ama sen bana bakma. Sana sürpriz olsun. Benim bitmedi makyaj. Neyse de bakma.
Baktım.
Sen istersen bir rimeli yazıp koy.
Yok, en son rimel yapacağız. Onu yazmadım artık. O son.
Benim daha üç.
Sen bunları yapacaksın hadi. Gerçekten böyle bir yere giderken Nil
En son çıkıyorum kapıdan.
en son, ilk önce Nil hazırlanmaya başlar. En son ama Nil çıkar yani en son.
En son ben. Dudak kalemi. <laughs> En son gelmiş olması. Normalde şu dudak kaleminde ben on beş dakika harcarım. iki saniyelikti şu an.
Evet.
Dudak kalemde. Sadece dudak kaleminde on beş dakika harcarım. Onu niye oraya atıyorsam. Eyeliner. Hadi şimdi hani bir tane kız var. <laughs> Aklıma o geliyor sürekli her eyeliner sürdüğümde. Sen bilmiyorsundur.
Boş boş duruyorum böyle.
İnşallah güzel oluyordur. O kızı koymak için bu arada böyle <laughs> hareketler yapıyorum yani. Bir tane kaldı arkadaşlar. Acaba ne? Ha bir de rimel süreceğim.
Ruj sür, rimel süreceksin bir de, evet.
Ne, ne bu ya?
Ne olabilir ki?
Bence aynı şeyi içine atmış da olabilirsin sen yanlışlıkla. Allık sürdün. Evet.
Sürdüm.
Tamam, o zaman rimelini sürüyorsun.
Ben o rimeli sevmiyorum. Evet, bu benim rimelim. Ay, ters açıyormuşum. Uu, çok fazla bölümlü yani. Anne yapma. <laughs>
Dikkat dağıtıyoruz.
Bitti.
Evet. Şimdi aynaya bakıyoruz.
Ben kendi aynama bakacağım.
Oo, fena sayılmaz. Bir şey söyleyeyim mi?
Benim de güzel bence.
Gerçekten yakından bakın. Fena sayılmaz. Sadece eyeliner'ımı iğrenç çekmişim. Onun dışında gözü kapalı da makyaj çok da kötü yapmadım bence. Sizce?
Bence ben çok güzel yapmışım bak.
Gel. Evet, eyelinerlarımız kötü olmuş sadece.
Benim çok güzel.
Gel yaklaş böyle ne?
Benim eyelinerım da güzel. <laughs> Bak ben yine yani çekmişim, bir şeyler yapmışım.
Evet. Evet. Peki arkadaşlar. Sizce hangimiz Picasso? Karar verin.
Annem daha iyi yapmış. <laughs>
Kanalım, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.